Sabah fotoğraf çekeriz biz. Ee, merhaba. Değerli izleyiciler diyeceğim. Şeyden alışmışım ya, bir sonra bir konuktan alıştığım için. <laughs> Şimdi öyle söylemek istemiyorum tabii. Şimdi bugün e, ayın kaçı başkan bugün?
iki Haziran mı? üç Haziran herhalde.
Tabii. Şimdi Şirince'de olduğumuzdan malum Şirince'nin de şarapları meşhurdur. E, şarabın da etkisiyle ayın kaçı onu karıştırıyoruz sanki biraz. Ama bugün <laughs> salı ama şu anda üç oldu sanki, çarşamba oldu çünkü, değil mi?
bir Haziran. Evet.
Çünkü şu an gece saat bir buçuk iki falan herhalde. iki mi?
iki.
iki. Ee, biz de e, bugün saat ikide normal şartlarda İstanbul'dan yola çıkıp e, saat on bir buçukta on ikiye, on ikide değil mi? on bir buçuk on ikiye doğru e, Selçuk Şirince'ye, İzmir Selçuk Şirince'ye vardık. Selçuk'a mı bağlı burası?
Evet, Selçuk'a bağlı herhalde.
Vardık buraya. E, çadırlarımızı kurduk. Bir kamp yapıyoruz. Ferhat kardeşimle beraber. Tabii burası şey, vahşi doğa, <laughs> vahşi doğa.
Vahş, vahşi bir ortam gördü. <laughs>
Aynı zamanda da şöyle bir özelliği var. Bizim kamp yaptığımız yer e, Aziz Nesin'in oğlu Ali Nesin'in matematik köyü var biliyorsunuz. Matematik köyünün oradayız şu anda. E, yani yan taraftaki arazi matematik köyüne ait. Burası da kamp e, arazisi. Başka bir e, otel konseptli bir yere ait. Değil mi? Arazinin, o arazinin içindeyiz. Hem kamp alanı hem işte bu bungalov evler falan var. Dolayısıyla gece vakti buradayız. Sabah erkenden de Bodrum'a, e, hatta belki erken kalkabilirsek Didim'e uğrayıp oradan Bodrum'a geçeceğiz.
Bodrum'a geçeceğiz.
İşimiz var çünkü. Belli bir saatte orada olmamız lazım. Toplantıya yetişmemiz gerekiyor ama yetişebilir <laughs> miyiz?
O muamma tabii.
<laughs> Orası biraz şey, belirsiz.
Vahşi ortam bizi normal bırakırsa.
Evet. Ee, yani bu videoyu da bize bir anı olarak kalsın diye ileride. Ee, malum korona virüsünün olduğu günler, korona etkisinden kurtulup yani izinler, yolların açıldığı ilk zamanlar bunlar. bir Haziran'da açıldı. Biz de şimdi buradayız. Ee, zannedersem üç Haziran bugün. Değil mi?
Evet.
Ferhat Bey, Salı, Çarşamba, üç Haziran. Buradayız. üç Haziran iki bin yirmi. Ee, bir not düşelim burada tarihe. Sen söyleyeceğin bir şey var mı?
Yo, sazlarımız konuşsun, sözlerimiz konuşsun.
O zaman bir tane e, Tolga'yla da beraber okumuştuk o türküyü.
İnsanlara,
Buradan bir yani seslendirelim.
Tolga'ya armağan olsun.
Deneyelim en azından, değil mi?
Şu diyarı gurbet elde, gurbet elde. Şen değil gönlüm şen değil, ya dost ya dost. Ah kimse bilmez ahvalimden, şu halimden. Şen değil gönlüm şen değil, sergerdar oldum gezerim, dost gezerim. Ah hem okuyup hem yazarım, dost yazarım. Ah leyli nehar intizarım, ya dost ya dost. Şen değil gönlüm şen değil, ah gece gündüz intizarım. Aman aman, şen değil gönlüm şen değil. Ben cismimi yaktım nara, yaktım nara.
Gönlüm gitmek efkara, ya dost ya
Uğradı ya dost ya dost.
ah tecellim yok, yaktım kara, baktım kara.
Baktım kara,
Of şen değil gönlüm şen değil,
ya
aman aman. Şen değil gönlüm şen değil. Mücrimiyem didem yaşa, didem yaşa. Ah gamdan ayrılmadı başım, garip başım. Of hadilerden yedi taşım, karadaşım. Şen değil gönlüm şen değil. Of cahillerden yedi taşım, kara taşım. Şen değil gönlüm şen değil. Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah. Ağzımıza sağlık. Güzel söyle. Evet. Bir dost muhabbetinin de böylece sonuna geldik. Tabii biz biraz daha devam edeceğiz. Burada hava çok güzel. Gerçekten. Değil mi?
Çok
Arada bir köpekler falan geliyor. Ferhat Bey köpekleri çok sever. Hiç korkmaz.
korkmamaya çalışıyoruz ama belli etmeden.
Güzel ama gerçekten ya. Sabah edersek sıkıntısız bir şekilde e, kalkıp yolumuza gideceğiz.
Hayırlısı.
Daha sonra beğendik buraları, belki yolumuz tekrardan düşer. Tekrar geliriz, değil mi? Düşünüyoruz. O zaman el sallayalım başkan. Sağlıcakla kalın diyelim. Görüşürüz.
İyi akşamlar, iyi geceler.